Arkadaşlar benim adım Berat. Bugün sizlerle birlikte garip bir şey yapacağız. Lucky Bl- Lucky Block, yani modsuz Lucky Block var Minecraft'ta arkadaşlar. İşte onun map'ini inceleyeceğiz. Bulursam yani yaparsam yani koyarsam yani çok emin olmayın. Map'in yani map'in I P adresini aşağı linke koyarım. Gördüğünüz gibi önümüzde bloklar var. Bu blokları kıraraktan kıraraktan ölmemeye çalışacağız. İşte kazanana totalde totalde ödül var.
Abla bak.
Yani totalde puan veriyorlar. Totalde yani şeyler var. Skin yani e, garip garip şeyler var işte. Yani anlatmaya çalıştığım yani şöyle kıyafetler var. Onları satın alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Kırıyoruz böyle. Ne geldi bana? Şey, tavşan zıplayışı geldi arkadaşlar.
Bak diğer video. Bak diğer video.
Ve sarhoşluk. Sarhoşum bu akşam.
Benim ilk işim.
Sarhoşum bu akşam. Kır. Kır kır kır. Dur dur dur. Dur, dur. Kaç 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 kaç. Ölmeme.
Leyla bak. Bu burada yüklenecek, bunu elleme, tamam mı?
YouTube'a ekle onu.
Evet, YouTube'a.
Şu video mu?
Evet, bunu ben alayım artık.
Ya canım.
Al tabletini alabilirsin.
Geç. Şarjı kaç?
Leyla farem nerede?
Ne? Fare çekmecede olabilir. Bilmiyorum fareyi ben.
Kırma gücü veriyorlar ve attım. Ha. Kim var? Allah ceza. Ne versin ya?
Bu, bu bütün oyunlar
Önümdeymiş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Demin ben pizzaya mı girdim? Nereye girdim? Şimdi buraya normal garip garip bir şey yazana girdim.
Oyna. İstediğim bölüm oyna.
Daha gelmemiş. Şimdi keke gidelim. Pasta, kek. Güm. Yani ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bunun da bayağı katları falan var. Kat yani. Kat bildiğiniz kat. Bunlardan düşmemeye çalışacağız. Daha iki dakikamız olmuş. iki üç tane daha, iki üç el daha oynarız. Sonra yeter. Herobrine yapmış kendini ya manyak.
Of bak ne bu.
İkinden sarhoşluk mu çıkar ya?
Video mu çekiyorsun?
Evet. Ve beni düşür.
Bıraktım. Hepsini almam.
Abi.
Yiyeceğim mi?
Çünkü hep hepsi içerisinde ben aldım. Böyle bunlar yine bu tarafa gitti.
Gördüğünüz gibi çok kötü.
Ok.
Lakin off cliff.
Elmas hilesi.
Arkadaşlar görüyorsunuz hile var.
Dontas.
Neden sürekli bana bu çıkıyor ya? Kır. Tavşan zıplayışı. Kurtar kendini.
Yarısını. Of.
En üstte ben arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bir tane.
Tavşan zıplayışı.
Peki.
Hala sarhoşuz. Tamam.
Neydi?
Tavşan zıplayışı. Ah.
Bak hepsini almıyorum.
Ya.
Uzun şeyi versene bana.
Düştüm. Salak.
Üçü gelir.
Gibi.
Şimdi hiç götüremem.
Şarjını bitirmişsin. Şarjını bitirmişsin. Sen bitirdin bitirdin.
Öf zaten öf. Ah.
Ye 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 ye.
Hangisi var?
Sarhoşum bu akşam. Bir ton.
Anneme sordum.
Ah be.
Bu şarkısı nasıl patlayacaksın?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Abla şarkı.
Bay bay.
Geçebilir miyim?